Böyle gömülür bak, böyle gömülür.
Mehmet Şef.
Hı.
<laughs> Evet, çıkardık fırından ve pişti. Yapamadım.
Peşimdeler, peşimde, peşimde. Videoyu kapatmadım.
Kapatmadım çünkü hala çalışıyor.
Aa.
Merhaba arkadaşlar.
Herkese selamlar.
Bugün ne yapacağız? Uğur Şef'ten güzel bir kurabiye.
Evet, Starbucks kurabiyesi de diyebiliriz. Amerikan usulü, bol şekerli güzel bir kurabiye olacak yani bizim açımızdan. Gez gez nereye kadar? Otur evinde yav serisinde adlandırabilir miyiz böyle?
<laughs> Olabilir.
Yani Otur evinde yav serisinde bir yemek tarifi bölümü.
Evet, istersen bahset malzemelerden.
O zaman hadi bakalım. 125 gram tereyağımız, 1 su bardağından şöyle bir parmak kadar az şeker, 1 adet yumurta, 2 kaşık üzüm pekmezi, 2 su bardağı un olacak, 1 yemek kaşığı nişasta, yarım çay kaşığı kadar tuz, yine yarım çay kaşığı kadar karbonat olacak, 120 gram kadar çikolata olacak. Bunun 80 gram kadarı sütlü, 40 gram kadarı da bitter olursa tadından yenmez. Önce sıvı malzemelerden başlıyoruz. 125 gram erittiğimiz ve oda sıcaklığına gelmiş olan tereyağımızı kabımıza boca ediyoruz.
Çok güzel koktu tereyağı bu arada.
Ya buram buram yerken de kokacak zaten.
Şunu temizleyelim mi?
Temizle bakalım asistant.
<laughs> Asistan olduk.
Yani işte yanınızda böyle komi falan çalıştırmanız lazım ki.
<laughs> Komik mi?
Evet.
<laughs>
Mutfakla yakından uzaktan alakamız bu kadar yani. Erittiğimiz tereyağını içine şekerimizi ilave ediyoruz.
İyi mi büyüklüğü?
Bir parçayı da üçe bölersen daha iyi olur aslında. Ama neyse.
Tamam. Böyle yapalım.
Tereyağı ve şekerimizi karıştırıyoruz. Şöyle şef tutuşuyla.
<laughs> Şef tutuşuyla.
Şef bıçağın olsaydı güzel güzel tutardım tabii.
Evet yahu şurasından.
Şimdi bu kurabiyenin içerisinde tabii ki damla çikolata falan da kullanılabilir ama damla çikolatayı pek tercih etmiyoruz. En azından ben kendi adıma sevmiyorum damla çikolatayı. Onun yerine herhangi bir tablet çikolata kullanılabilir. Biz ilk denememizde bademli çikolata denediğimizde çok hoşumuza gittiği için bademli çikolata kullanıyoruz.
Şart değil. Kesinlikle çok yakışıyor.
Evet, tereyağı ve şekeri yaklaşık 1 dakika kadar karıştırdıktan sonra bir adet yine oda sıcaklığındaki büyük boy yumurtamızı kırıyoruz. Nerede o eski boy? Eski büyük boy yumurtalar tabii bu.
Evet ya, sözde large olacak bu.
Aynen işte.
Normalden daha düşük halbuki.
Aynen. Sanayide üretilen
Sanayide mi?
Evet, sanayide bunlar.
Otosanayi.
Tabii bunlar emekçi işçi tavuklardan çıkıyor yani.
<laughs>
Bunlar öyle gezen tavuk yumurtası değil. Bir adet yumurtamızı da bunun içine ekledik. Aynı şekilde yine çırpıyoruz. Yumurtayı içine de attıktan sonra karışımın rengi biraz açılıyor. Sen tabii ilk halini görmediğin için burada ne olduğunu anlamıyorsun.
Anlarım tabii, niye ya?
Konuşamıyorum.
Açılmış yumurtayı ben anlamayacağım da kim anlayacak?
Evet, rengi biraz açılıyor. Bunu da yaklaşık yine 1 dakika, 1,5 dakika yine çırpıyoruz. Ay.
Evet. Emekçi arkadaşımıza teşekkür ederiz. Kol gücü bayağı kullandım. <laughs>
Şimdi bu işlemden sonra pekmezimize geçiyor sıra. Halis mulis köy pekmezi, üzüm pekmezi.
Evet.
Hikayesini anlatır mısınız lütfen?
<laughs> Bir hikayesi mi varmış?
Yokmuş. O zaman devam edelim. Şimdi şu şekilde pekmezimizi de içine ekliyoruz. Şimdi bu pekmezdeki maksat da kurabiyemize sakızımsı kıvamını vermesi, biraz da rengini vermesi. Tam kıvamında, tam ölçülerle veriyoruz bu tarifi. Starbucks kurabiyesi için
Evet, çünkü ben daha önce denemiştim. Hani çok tatlı olmasın, normal kıvamda olsun tadı biraz. Çünkü ben fazla şekerli sevmiyorum. Bayıyor bir yerden sonra. Fazla tatlı olmasın diye daha az ölçülerde kullandım. Hem şekeri hem de pekmezi. Ama o zaman da o bahsettiğimiz dokusu, yani sakızımsı dokusu olmuyor maalesef. Normal bildiğin kurabiye oluyor sadece. O yüzden pekmezin, yani hepsinin ölçüsü önemli. Ama pekmezin ölçüsü daha bir önemli.
sıra geliyor kuru malzemelere. Şöyle bir adet şekerli vanilin. 2 su bardağı un ekliyoruz içerisine.
Su bardağının boyutu 200'lük.
Aynı ölçü, evet. Yani
<laughs>
ne denilebilir ki? Ben o kadar temiz çalışıyorum.
Ben de temiz çalışıyorum canım.
Yani şunu alıp şurada şunun üstüne.
Un doldurmak herhalde şekerli vanilin koymak kadar kolay değil.
Evet. Ama pratik bir yöntem yani. Kabın içerisine doğru alıp da dökseydin daha şey olabilirdi.
O zaman da geliş yolunda dökülmeler olurdu.
Evet. Bir yemek kaşığı mısır nişastası ekliyoruz ama biz mısır nişastası kullanmıyoruz. Yerine buğday nişastası kullanıyoruz. Neden?
Mısır nişastasının kokusunu ben sevmiyorum çünkü.
Karım sevmez de ben katar mıyım? Katmam. O yüzden ne yapıyoruz?
Aa,
Buğday nişastası, evet. Daha sonra tuz var. Tuz miktarı yarım çay kaşığı dedik. Yarım çay kaşığı kadar tuzumuzu attık. Esas püf noktasına geliyoruz. Nedir?
çikolata.
Tıtınt. Yanlış cevap.
<laughs>
Tabii ki karbonat.
Evet, son kalan malzeme karbonat.
Evet. Bu tarifte karbonat önemli. Bunu da aynı şekilde yarım...
Kabartma tozu değil, karbonat.
Evet. Çünkü kabarmasını istemiyoruz biz. Kurabiyemizin yayılmasını istiyoruz. Dolayısıyla karbonat miktarı çok önemli. Yarım çay kaşığı kadar. Bunu daha fazla atmanın, daha az atmanın hiçbir şeyi yok.
Yarım çay kaşığı atmak zorundasınız.
Evet, şöyle attık işte.
<laughs>
Uzatmaya gerek yok. Spatula yardımıyla bütün malzemeleri karıştırıyoruz.
Karıştırma işlemimiz bitti. Evet, bir sihirbazlık numarası oldu tabii orada hemen. Gördüğünüz gibi spatula değişti. Elimizde kaldı, o yüzden öyle oldu. Şöyle bir kıvam oluştu bile. Bu ana baz madde. İstersen tadına bakabilirsin şöyle.
No, istemiyorum.
Evet. Bunun içerisine de çikolatalarımızı ekleyeceğiz şimdi son olarak.
İşte o iş bende.
Evet. Bıçakla ufak ufak kestiğimiz çikolataları katıyoruz.
Önemli dokunuşu ben yapıyorum.
Çikolatamızı da kattık içerisine. Son bir kez karıştırıyoruz. Her parçasına eşit bir şekilde çikolata gelsin diye uğraşıyoruz.
O halde fırını çalıştırayım mı ben?
Tabii ki hayır. Şef ve komi arasındaki fark bu. Neyi ne zaman yapacağını bilmek gerekiyor. Şimdi biz bunu hazırladık. Yani karışımımız hazır. Bunu yarım saat 45 dakika kadar dolapta dinlendiriyoruz. Daha sonra porsiyonlamaya geçeceğiz.
Ben de demiştim ki yarım saat sonra çalıştırayım mı demek istemiştim yani. Ben çalıştırayım mı? Hani ben çalıştırayım, sen değil.
Peki. Peki hadi bunu da o şekilde kabul edelim o zaman.
<laughs>
Son kıvamımız bu şekilde.
Oo, çok güzel görünüyor.
Bunların hepsi bir şakaydı deyip. Evet.
<laughs>
Prank videosu. Bunu şimdi alıp dolabımıza atıyoruz.
Daha fazla ona hareket ettirirsen.
Daha fazla oynamayayım değil mi? Ondan sonra sıkıntı olacak. Dolabımıza atıyoruz ve 45 dakika, yarım saat civarında görüşmek üzere.
Bekliyoruz.
Evet. Şimdi sıra geldi porsiyonlama noktasına. Ne yapıyoruz? Elimde şöyle bir dondurma kaşığı var. Şart değil. Normal bir kaşıkla da yapılabilir. Çünkü
Hatta elle bile yapılabilir.
zaten el değmeden o lezzet gelmez zaten. Evet.
Ellerin lezzeti.
Önemli.
Ya şimdiden yesim var benim.
Olabilir, tadına bakabilirsin yani. Bu şekilde şöyle bir porsiyon. Bunu biraz yatay hale getiriyoruz. 2 parmak kalınlığında, 3 parmak genişliğinde yaptıktan sonra tepsimize bırakıp üstüne hafifçe bastırıyoruz. Tabii ki buradaki bütün malzemeyi aynı anda pişirmeyeceğiz. Çünkü en baştan da belirttiğimiz gibi bu yayılan bir kurabiye. Dolayısıyla biraz aralıklı ve az az pişireceğiz. Normal bir tepsiye 6 adet rahatlıkla sığıyor. 2 pişim olacak çünkü bu malzemelerden, tariften 12 adet kurabiye çıkıyor.
Ay ne güzel bir yardımcı oldum ben böyle ya.
Aynen öyle oldu. Sanırım senin yerine yarışmaya ben katılacağım. Hangi yarışma?
<laughs> O bu videoda değildi ki, kahve videosunda bahsetmiştik.
Ha, kahve videosu mu?
Kahve videosu demişken kahve videosunu da izlemek için sol üstte bakabilirsiniz.
Elbet bir gün oraya gelecek. Porsiyonlamamız bitti. Şu şekilde.
Çok sevimli değiller mi?
Evet, bunlar yayılacak. Şöyle.
Daha sevimli olacaklar.
Evet, önceden 180 dereceye ısıtmış olduğumuz, bak burası önemli, hep bunu söylemek istemişim. Önceden 180 dereceye ısıtmış olduğumuz fırınımıza kurabiyelerimizi atıyoruz. Yaklaşık olarak fırının durumuna göre 12 dakika kadar sürecek bu. Sonrasında görüşmek üzere. Evet, sonunda kurabiyelerimiz pişti. Pişen kurabiyelerimizi biraz tepside tutmaya devam ediyoruz. Çünkü tepside biraz daha pişmeye devam ediyorlar. Ve hemen çıkarmaya çalışırsak dağılıyor.
Dolayısıyla bir 10 dakika falan tepside bekledikten sonra ayrı bir kısmı alıp, aynen evet, şöyle gösterelim.
Yani tamamen soğuduktan sonra öyle mi?
Bu şekilde pişmiş hazır durumdalar.
Tadım, tadım, tadım.
En sevdiğimiz yere geldik diyor.
<laughs>
Tadım yapacağız. Öncelikli olarak hangisini istiyorsun?
Tam tabii ki hangisini isteyeceğim? Bol çikolatalı olanı istiyorum.
Özellik olarak evet, gördüğümüz üzere nedir?
<laughs>
Kenarları sertimsi, ortası yumuşak. Henüz sıcak. Şöyle bir parça alalım. Evet.
Oo. <laughs> Akışkan çikolatalı. Tabii ki bu soğuyunca kuruyacak çikolatalı, böyle kalmayacak.
Bana çikolatasız kısmı geldi.
<laughs> Bilerek yapmadım. Bana da o geldi, bana da o geldi.
Kesinlikle. Evet evet.
<laughs> Boşa gitmesin, bunu yiyeyim bari.
O zaman sıcak sıcak tadımımızı yapalım. Daha doğrusu ılık ılık.
Çok güzel. Ama sıcak. Böyle yenmez.
Gayet güzel. İşte Starbucks kurabiyesi tarifimiz budur. Amerikan kurabiyesi tarifimiz budur. Chocolate chips cookie, artık ne derseniz adına.
İşte budur.
O şey bu işte yani.
Neye dokunsa o çok güzel oluyor. Ve tarifler burada bitmedi. Sonraki sürprizli tariflerimizde görüşmek üzere.
Cix tariflerimizde görüşmek üzere.